55. Katta havuza girebiliyorsun ve senin özel havuzun. Kimse seni rahatsız etmiyor. Ben de geleyim, araya gireyim, kaykılayım falan. Yok abi. Hepsi tamamen senin. Balkonları ve terası da içine katarsak toplam yaşam alanı 700 metrekare. Düşünsene, sabah kalkıyorsun, şu manzaraya bakıyorsun. İnsanın kafa yapısı bile değişir. Der ki ben bugün yapacağım, başaracağım. Bir de sabah kalkıyorsun, apartman boşluğuna bakıyorsun. Salonumuzdan sanki böyle bir gökyüzüne çıkan bir merdiven var. Bu evin aylık istenen kirası 28 bin dolar. Peki evin satın almak isterseniz istenen ücret 5 milyon 600 bin dolar. Herkese merhabalar dostlar. Miami, Florida'dan sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Arkamda inanılmaz bir manzara var. 54. Katta Penthouse'dayız. Şu anda bulunduğum daire Miami'nin en lüks semtlerinden birinde ve muhteşem elit bir daire. Aranızda kiralamak isteyen olur, almak isteyen olur. Bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında ben hiçbir şekilde ticaret yapmak istemiyorum. Sadece televizyon karşısında güzel vakit geçirmek istiyorum diyenler olacaktır. Onlar için de hep beraber buraları gezeceğiz. Evi göstereceğim. Yukarıda jacuzzi'si var. Özel alanları var. Hazırsanız başlayalım. Dostlar, size manzaradan bahsetmek istiyorum ve bir de aşırı bir rüzgar var. Miami merkezdeyiz. 54. Kattayız. Yani bizden daha yüksekte bina bir bu var. Bu da herhalde 54 değil de 64 katlı. Manzaraya gel manzaraya. 5 adet balkonumuz var. Hazırsanız bu evi hemen tanıtmaya başlatmak istiyorum. Dostlar, balkonumuzu gördünüz. Size evin içinden bahsetmek istiyorum. Evimizde 5 adet balkon var. Ve kendi çatı katı terasımız var. Evimiz 4 odalı, 4,5 banyolu ve toplam yaşam alanı 400 metrekare. Balkonları ve terası da içine katarsak toplam yaşam alanı 700 metrekare. Burası gördüğünüz üzere bizim salonumuz. Ferah. Hani bizim insanımızda vardır ya, yatak odası güneş alıyor mu? Salon akşam güneşi vuruyor mu? Abi her yer cam. Güneş almama gibi bir olay yok. Mutfağımıza ilerleyelim. Mutfağımıza ilerlerken ikinci balkonumuz. Benim sevdiğim noktası şu oldu. Evin balkonları farklı noktalara bakıyor. Bakın orası ve burası tamamen kuzey-güney. Aşırı bir rüzgar var. Mutfağımızı size göstermek istiyorum. Yayla. Mutfakta benim ilgimi çeken bazı şeyler. Mutfak beyaz eşyasından ikişer tane var. Bakın ne bu? Buzdolabı. Abi bana hep garip gelmiştir. Lüks evlerde beyaz eşya mobilyaymış gibi gizleniyor. Bunların hepsi buzdolabı. Bak inanmazsan gel abi. Buzluk. İki tane bulaşık makinesi var.
Bulaşık makinesi. Muhtemelen hiç kullanılmamıştır bile. İkinci bulaşık makinamız. Evimizin üçüncü balkonu. Manzaramız Lebi Derya. Ucu bucağı yok. Orada da Miami'nin stadyumu gözüküyor. Şehir içi. Evde her şeyden iki tane olduğundan bahsetmiştim. Fırın. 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 Şarapları koyabileceğiniz bir bölme. Bakın şurada da büyük şarap dolabı. Şimdi diğer odalara doğru hareket edelim. Odaları göstereceğim. Bakın. Merdivenler camekenden yapılmış. Bu ünit, bu ev 2008 yılında yapılmış. Yaklaşık 17 yaşında ama baktığınız zaman bana görünen o ki sanki her şey yepyeni gibi. Yani bir kırığı yok, döküğü yok. Zamansız bir tasarım olmuş. Şimdi sizinle ebeveyn odasına doğru geçelim. Sanki bir otel odası ya. Yerler halı. Ebeveyn odamızda kocaman bir giyinme gardırobu mevcut. Dostlar, burası bildiğiniz bazı insanların yaşadığı oda kadar geniş. Sadece giyinme odasından bahsediyorum. Şu anda ebeveyn odasındayız. Düşünsene, sabah kalkıyorsun, şu manzaraya bakıyorsun. İnsanın kafa yapısı bile değişir. Der ki ben bugün yapacağım, başaracağım. Bir de sabah kalkıyorsun, apartman boşluğuna bakıyorsun. Şimdi ebeveyn banyosu ve ebeveyn odamızın devamına bakalım. Burada bir adet daha giyinme bölümümüz mevcut. Ebeveyn lavabosu. Bildiğiniz lavabo. Ve benim en çok hoşuma giden jacuzzi. Ve Miami manzaralı jacuzzi'den bahsediyoruz arkadaşlar. Vay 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 dediğinizi duyar gibiyim. Jacuzziye giriyorsun. Manzara bu abi. Lebi Derya. Miami gökdelen manzarası. Devam edelim. Evin 4 odalı olduğundan bahsetmiştik. Diğer odalarımıza doğru devam edelim. Bir adet banyomuz kendi halinde. Yani belki misafir banyosu veya işte eve kim geldiyse o kullanacak tarzda bir banyo. Bir giyinme rafı mı diyeyim?
Gömmeli dolap. Diğer odalara doğru devam edelim. Dostlar, bu ev eşyalı şekilde geliyor. Yani bu görmüş olduğunuz sanat parçaları evi kiraladığınız zaman sizin oluyor. Buradan bahsetmek istiyorum aslında. Gel abi. Burası evin kontrol merkezi. Çamaşır ve kurutma makinesi, şalterler. Ve aslında burası bildiğiniz bir oda büyüklüğünden. Şu anda Miami'de bu tarzda bir odayı insanlar 1000 dolara, 800 dolara kiralıyor. Bu evde bu oda kiler olarak kullanılmış. Burası odalarımızdan bir tanesi. İkinci odamız diyebiliriz. Gayet ferah. Gene gömmeli dolap ve banyomuz mevcut. Benim gene en çok hoşuma giden olay manzara. Abi her odada bir balkon var, manzara var. İnsanın içi açılıyor. Bu evin fiyatını merak eden arkadaşlar varsa, daha evin yarısını gösterdim ama şimdiden söyleyeyim, çok merak ettirmeyi sevmiyorum. Aylık 28 bin dolara bu evi kiralayabilirsiniz. Eğer ki yok abi ben bu evi çok sevdim, satın almak istiyorum dersen 5.6 milyon dolara bu evi satın alabilirsiniz. Pahalı mı? Neye göre, kime göre? Devam edelim abi. Evimizin artık sayamadım ama dördüncü balkonu. Vay vay vay. Manzara çok beğendim abi. Arkadaşlar manzara 10 üzerinden 20. 10 üzerinden 50. Ve buralar bakın hala şantiyeleri görebilirsiniz. Orada 3-4 tane vinç var. Bu tarafta 2 tane vinç görüyorum. Buralar belki bir 5 seneye 10 seneye Manhattan gibi olacak. Her yerden böyle 40 katlı 50 katlı binalar yükselecek. Zaten yükselmiş görüyorsunuz. Daha da kalabalık olacak. Üçüncü odamıza doğru devam edelim. Üçüncü odamızda bu az önce gösterdiğim odayla yan yana büyüklük olarak aynı. Gene bir gömmeli dolap. Dostlar gene balkonumuz var. Az önceki gösterdiğim odayla aynı balkonu paylaşıyorlar. Ve manzara gene alabildiğince ufuk açıcı. Şimdi evin üst katına doğru beraber geçmek istiyorum. Dostlar salonumuzdan sanki böyle bir gökyüzüne çıkan bir merdiven var. Ve az önce dediğim gibi bu ev yaklaşık 17 senelik. Ve bakın olabildiğince her şey yepyeni duruyor. Böyle bir akarı yok, kokarı yok, kırık yok, çıkık yok. Hazır mısınız? Teras katına. Vay, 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 vay.
Dostlar, 55. kattayız. Teras, balkonumuzu göstereceğim. Çatı katındayız. Terastayız. Binamız 54, hatta burayı da sayarsak 55 katlı. Bizim üstümüzde herhangi bir komşu yok. Yan tarafımızda komşu var ama zaten odaya baktığınız zaman komşudan herhangi bir şekilde size gürültü patırtı gelmesinin imkanı yok. Buralar hep teras. Teras dediğim şu anda nereden baksanız 100 metrekare, 150 metrekare var. Sadece yaşam alanından bahsediyorum. Hep beraber dışarı çıkalım. Asıl bence bu evin kaymak kısmı terası. Neden olduğunu şimdi göreceksiniz. Miami merkezdesiniz. 55. kattasınız. Bakın. Normalde bu tür evlerde, bu tür binalarda ortak alan oluyor. Bütün 55 tane katın takıldığı bir ortak çay içme yeri, internette takılma yeri, havuzu hepsi ortak oluyor. Fakat bu evde bunların hepsi sizin kişisel mülkünüz. Buraya binadan kimse sizden hariç ulaşamıyor. Sadece sizin. Ve jacuzzi'miz. Bence bu evin en can alıcı noktası. 55. katta havuza girebiliyorsun ve senin özel havuzun. Kimse gelemiyor, kimse seni rahatsız edemiyor. 55. kattasın. Havuza giriyorsun. Kimse seni rahatsız etmiyor. Efe ben de geleyim, araya gireyim, kaykılayım falan. Yok abi. Hepsi tamamen senin. Şu anda bu evin aylık istenen kirası 28 bin dolar. Peki evin satın almak isterseniz istenen ücret 5 milyon 600 bin dolar. Ne düşünüyorsunuz? Bakın, Miami merkezdeyiz derken gerçekten merkezdeyiz ya. Miami'nin limanı orada. Güney sahil, South Beach. Şu yolu devam ettiriyorsun orada. Vapur iskelesi orada. Ya her şey burada. Hatta Miami Heat'in stadyumu bile şu kenardaki beyaz yuvarlak daire var ya, orası. Sizler ne düşünüyorsunuz? Dostlar, eğer ki bu evi satın almak isterseniz aylık aidatı var. HOA deniyor. Home Owners Association Fee. Türkçesi aidat. Yaklaşık olarak bu evin aidatı 6500 dolar.
Bu aidat nereye gidiyor diye soracak olursanız iki tane otoparkınız var. Güvenliği var, ortak alanları var. Bir de bu tür evlerde metrekare başına size aidat yazıyorlar. Bu evin de metrekaresi çok büyük olduğu için size en büyük pasta düşüyor. Ve bu evi almak isterseniz senelik bir emlak verginiz var. Şu anda görünen emlak vergisi senelik 65 bin dolar. Biliyorum ki bazı insanlar senelik 65 bin dolar bile kazanmıyor. Ki Amerika'nın geneli bu ücreti kazanmıyor. Ama böyle bir lüks istiyorsanız, böyle bir güzellik istiyorsanız, ayrıcalıklı bir yaşam istiyorsanız bugünlük benden bu kadar. Bu yeni konseptimi nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda buluşalım. Evi beğendiniz mi? Sizin 5-6 milyon dolarınız olsaydı bu evi almak ister miydiniz? Ne düşünüyorsunuz? Bir like esirgemeyelim. Güzel bir yorumunuzu videoma bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. IG:Oguzzfly Miami'den out.